Nemrut Krater Gölü'ne doğru hareket edeceğiz şimdi. Harekete başladık. Şu karşımızda gördüğünüz dağın arka tarafıymış. Bu dağın ortası boş dediler. Orası Krater Gölü'ymüş. Buradan Bitlis, Muş, Diyarbakır yoluna doğru hareket edip dağlara çıkaraktan oraya varacağız bakalım. Yolculuğumuz başladı. Evet, yola başladık. Nemrut Krater Gölü 20 kilometre diyor. Yola devam edeceğiz. Bu dağın tepesine çıkacağız. Şurada bir otel gibi bir şey var. Gözükmüyor belki ama şu anda otelin oraya kadar normal yolmuş. Ondan sonra parke taşlı, kilit taşlı yolmuş. Ve oradan da aşağı iniyormuşuz. Tırmanmaya başladık şu an Krater Gölü'ne. Bayağı dik bir rampa. Şöyle yükseltisinin artışını bakın. Yükseklik artışına navigasyondan. Çok fazla yani dik. Gerçekten dik. Yani 3000 metreye olacak mı bilmiyorum ama daha bayağı bir çıkacakmışız yani, öyle gözüküyor. 2100'e yaklaştı.
Dağın arkasına geçelim.
Evet. Dik bir şekilde gidiyoruz bakalım. Parke yol başladı. Aşağıda acayip güzel bir manzara var ama dönüşte durup bunu çekeceğim sizlere. Van Gölü ayaklarınızın altında şu anda.
Harika ürünleri var.
Evet, yol şu anda böyle biraz da kötüleşiyor. Nasıl bir yol olacak bilmiyoruz. Bakalım. Biraz şuradan da var. Yol bir hayli kötü. Şurada birazcık daha düzelecek inşallah.
Anne bak ben buradan ne buldum biliyor musun? Islak mendil buldum bir tane.
Yoksa böyle zor yani. Evet, şu an 2518 metreye geldik. Zirveye yaklaşıyoruz bakalım. Efsane. İlk şu an gördük. Şöyle yapalım. Gerçekten efsane bir görüntü var. Türkiye'nin en büyük krater gölü. Dünyada da kaçıncıydı? İkinci büyük krater gölünü görmüş oluyoruz şu anda. Evet, yol devam ediyor. İneceğiz buradan bakalım. Şöyle yol kenarı biraz durduk. Aşağıdaki arazi harika. Şöyle ağaçlar var. Değişik şekillerde. Şu şekilde. Vallahi çok güzel.
Sanki dünyanın uzayda bir yerdeyiz gibi. Gerçekten harika. Şöyle yapalım. Ve şöyle söyleyeyim. Şu beyaz, yani her taraf buz. Daha yeni güneş buraya geliyor herhalde. Daha yeni açıyor. Öyle olunca yerler falan buz. Bildiğiniz yani şöyle. Tabii bu kadar yükseltide olduğundan dolayı da normal yani sonuçta. Evet. Devam edeceğiz. Bayağıdır gidiyoruz. Ama hala ulaşmış değiliz açıkçası. Bakalım bizi ne bekliyor. Ama çok enteresan bir yerdeyiz yani. Sanki dünya dışı bir yer imajı verdi bize. Öyle söyleyeyim size. Gidiyoruz bakalım. Sonuna kadar gideceğiz. 2334 metreye düştük 2500'lerden. Aşağı doğru gidiyoruz. Burada değişik ağaçlıklar. Neyse bunlar bilemedim ben. Yalnız şu taraftaki şey, bu yükseltide ne yetişir bilmiyorum ama şey değil. Çimen gibi gözükmesin size, böyle bir şey değil. Çayır gibi bir şey değil. Çalılık gibi bir şey. Güzel ama yani. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Böyle bir yerden.
Şunlara da gör.
Evet. Bunlar neyse aramızda bunu bilen varsa söylesin bize. Evet.
Ah.
Uç kısmını gördük sonunda. Öyle bir uzun yol geldik ki sormayın. Karşı tarafta da bir ufak bir şeyler var yani. Şuraya bakar mısınız? Manzaraya. Oo, çok güzel. Şöyle bir yoldan iniyoruz. Hop. Sarı sarı çok güzel olmamış mı?
Aynen.
Kavak herhalde bunlar.
Bunlar kal. Hepsi kal.
Kavak kavak. Burası yeşilken de güzel olabilir. Evet Seda Hanım. Nasıl? Beğendin mi buraları? Buralara planımız ilk başta bu tepeden görülen yerde yürüme yolu vardı. Arabayı oraya park edip yazın gelip çadırımızla bir kamp yapabiliriz. Böyle bir plan oluşturduk şu anda. Aklımızda bakalım zaman neyi gösterecek. Böyle döne döne gidiyoruz bakalım. Döne döne gidiyoruz.
Devam.
Telefon çekmiyor zaten.
Telefon bence çekmemesi <laughs> gayet normal bir şey.
Yani.
Çekse şaşırırdım zaten. Evet, geldik sonunda. Şöyle çadır falan kuranlar var buralarda. Gölün dibi, son durak burası. Birazdan arabamızı park edip gezmeye başlayacağız. Evet. Arabamızı park ettik. Şuraya bakalım. Şöyle görelim. Dünyada ikinci durumdaymış. Yarımay Gölü'nde 2247 metre yükseklik. İlginç, içme suyu lezzetinde tatsız kokusuz bir su olduğunu söylüyor. Bir bakalım şimdi nasıl bir yere geldik. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Şöyle bir bakalım ya nasıl bir yere gelmişiz.
Hangi arabaya gidiyor?
Evet, böyle
Babası arabayı açmaya çalışıyor.
şu arkada çadırlarımız var. Böyle bir şey. Çayımızı aldık. 2,5 TL karşılığında çay çeviriyoruz göl kenarında. Devam edeceğiz yolculuğumuza. İsim neydi senin?
İsim Hasan.
Hasan abi. Burada balıkçılık yapıyor musun herhalde, gölde de balık tutuyor musun amatör olarak?
Balıkçı şu an yasak yani, şu an Nemrut Milli Parkı.
Evet.
Şu an ne hayvan girmesi, ne her şey yasak işte.
Zıpkınla tutuyorlarmış, doğru mudur abi burada?
Doğrudur, bir ara zıpkınla tutuyorlardı. Ağ atıyorlardı eskiden.
Balık çok mu peki?
Çok. Bir ara alabalık vardı, sazan vardı, kaya balığı vardı.
Hı hı.
Şu an sadece bir sazan kaldı. Hepsi, aynen, hepsi böyle bitti.
Sazan kaldı.
O devir bitti diyorsun.
Sazan alabalığı yedi bitirdi.
Allah Allah.
Evet. Bu komple göl.
Ama çok güzel bir şey var.
Mesela kar buz tutar.
Hı hı.
Göl var ya, millet giderdi mesela buzu kırardı. Ağ atardı, tuzak atardı.
Allah Allah. Burada yazın karavanla ya da çadır madır falan kurulabiliyor mu?
Kuruluyor.
Ayı mayı varmış öyle duydum ama.
Var.
Geliyor mu buralara kadar?
Geldi bir ara bana saldırdı işte.
Allah Allah.
Kıl payı kurtardım kendimi.
Allah Allah. Herhalde şu arkadaki ormanlık yerde duruyor büyük ihtimal.
Falan geziyor. Hayırdır her yer geziyor. Bir de çok kalabalık.
<clears throat> Yani burada güzel bir yermiş. Karavanda da kalınabilir. Dediğim gibi çadırla da kalınabilir.
Aynen. Ya şu an Nemrut'un bir sahibi yok. Sahibi olsa var ya süper olur.
Yani bence de yolları falan çok iyi değil yani.
Öyle bir temiz, abi yazın öyle bir temiz bir hava. Çok güzel bir havası var buranın.
Bir de arada olduğu için çok da fazla şey soğuk falan da olmaz yazın herhalde.
Soğuk olmaz. Abi yaz süper bir yer. Öyle bir serin, öyle bir güzel ama sahibi mesela bu göl kenarı kum şeyler olsa mesela daha
Yazın gelmek lazım. Şöyle güzel bir tesis gibi bir şey olsa çok güzel olurdu yani.
aynen öyle. Aynen öyle.
Bura şu an doğal kalmış bir yer şu anda.
Aynen, aynen öyle.
Sen en çok ne kadar tuttun abi balık? Ne kadar büyüklüğünde tuttun?
Bir tane tuttum bu çocuktan daha büyük.
Allah Allah.
Tuttum. Sudan da çıkardı. İki çırpıda bana vurdu. Ben gene mecbur kaldım.
<laughs>
Attım içeri.
Suya geri gönderdin.
Aynen geri gönderdim.
Abi teşekkür ederiz hoş sohbetin için.
Ben teşekkür ederim. Sana fotoğraf da gösterebilirim ayları.
Tamam. Onu da fotoğraf olarak şimdi ekrana koyacağım.
Baba seni döver baba.
Aynen görüntüleri.
Hele getir getir.
Üstüne tam gelmiş orada.
Ciddi. Baba kabul. O yemek istiyor, saldırmıyor, öyle şey değil.
Sana.
Evet, şimdi gidiyoruz. Gölün kenarına inmeye çalışacağız. Bakalım inebileceğiz mi? Böyle ağaçlı bir yolumuz var. Hoş sohbet ettik. Bir abimiz vardı. Ayıyla karşılaşmış. Sürekli buraya geliyormuş. Ama şey güzel. Karavanla gelinip kalınabilir. Çadır kampı kurulabilir. Gayet güzel gözüküyor. Bir kenarda abimizin bir tanesi çay satıyor. Çay fiyatı 2,5 lira. Ekmek fiyatı gayet uygun. Böyle bir manzarada yani. Bedava.
Güzel bir yapısı var. Şu tarafa mı gidelim? Şu tarafa gidelim bir bakalım. Kenara ulaşabiliyoruz mu? Şurası cennet gibi bir yer yani. Rahatlıkla bakılabilir. Şuradan bakalım. Bu arada o şeyin kenarındaki ağaç sakız ağacıymış. Ben de şaşırdım.
Hangisi?
O çay içtiğimiz yerin yanındaki ağaç sakız ağacıymış oradaki. Bir tane ağaç vardı ya. İlginç bir şey. Evet, gidelim şuradan aşağı.
Gel tatlım.
Cemre gel.
Ne demek?
Hop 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 yavaş.
Sen gel kucağıma gel.
Hadi sen babana git.
Gel bakalım kızım. Hop. Hop.
Anne şunu ay.
Sıkı tut annem. Annem sıkı tut. Sıkı tutmuyor musun? Eğil. İnelim şuradan. İndik. Başardık mı? Başarabildik. Atla kızım. Oh, serinler. Evet, gidelim. Gölün kenarına inmeye çalışıyorum. Bence herkes gelebilir yani. Gayet güzel bir tecrübe olur. Şuradan hop hopla. Lan kızım benim ya.
Taşları gördün mü?
Evet. Evet. Nasıl? Güzel mi? Evet. Yani atlamadan kızım falan da. Evet. Emre, suyun güzelliğine bakar mısın? Tabii insanlar kirletmeye başlamış buraları.
İnsanların pisliği.
Evet. Ne yazık ki.
Al işte.
Güzelliğine bak. Bak balık yavrularını gördün mü Cemre? Bir sürü balık yavrusu var. Evet.
Şuraya gidelim bir bakalım. Bakmamız lazım.
Bir sürü balık yavrusu var.
Yavruları görüyor muyuz?
Evet.
Balık yavrularını. Çok güzel.
Ama ayrı çok kötü etmiyor değil mi?
Bu da yüzülüyormuş da bu arada. Yüzülür de yani. Tatlı su diyorlar. İçme suyu standardındaymış zaten. İçilebilir suymuş. Şurada bir sürü balık yavrusu var. Gördün mü Cemre?
Bak Cemre şuradalar.
Görüyorum.
Bak bak.
Harika. Tertemiz bir yer ya.
Hı.
Şöyle yapalım. Evet. Bu haftalık yolculuğumuza son vereceğiz. Tekrar Karayazı'ya geri dönüş yapacağız. Bir sonrakinde başka maceralara katılacağız bakalım.
Baba evimize mi gideceğiz bugün? Hı?
Son olarak da fotoğrafları paylaşırız size inşallah.